Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, yeni güncelleme geldi. Çok güzel. Evet, bütün her şeyi aldım ama yine video kaydını unuttum. Evinizde bir tane kutu veriyordu önünde. Arkadaşlar şapkayı verdi, tişörtü verdi. Sonra bana böyle pet pot verdi ve içinden böyle bir şey çıktı. Sonra ben yeni saç aldım arkadaşlar. Ve yeni dans geldi. Bu videoyu en az beş kez açıp kapattım arkadaşlar. Çok sinirliyim. Neyse, yeni dans çok güzel. Buradan topları alabiliyorsunuz. Böyle yapınca yeni top veriyor size. Böyle atabiliyorsunuz. <laughs> Neyse arkadaşlar, dünyayı gezeceğim. Hızlı olacağım çünkü kayıt kaç dakika bilmiyorum. Ve o yüzden kaydı en az beş kez kapatıp açtım. Evet arkadaşlar, bu ikisi aynı galiba. Böyle bir, iki, üç, dört, beş ve altı yaşındayız arkadaşlar. E, hemen arkadaşlar e, şu Sky'ın şeyini dinleyeceğim. Bakalım neymiş. Sonra ayrıntılı bir şekilde arkadaşlar size göstereceğim. P K X'in altıncı yıl dönümü kutlamamıza hoş geldin. Bugün kutlama günü. Evet, hiç bilmiyorduk ya. Hmm. Neyse arkadaşlar, böyle bir kombin ve bana bu çıktı. Yani labubu çıktı. Bakalım ee, nasılmış. Ee, ya susun. Neyse bakalım. Oha! Bana en düşük çıkmış, yani en özel arkadaşlar. Ve ben bu pastayı aldım. Şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Ee, o zaman ha bir de bunları falan almıştı. Bunun şu sumo bir de şu kızın saçını aldım. Turuncu. Öyle arkadaşlar, başka bir şey gelmemiş yani. Ee, diğer ikisine geçelim. Evet arkadaşlar, burada saç boyayabiliyoruz. Çok güzel bir özellik. Ee, neyse. Hmm, güzel yani. Ve arkadaşlar onun içinden bu arada yoldaşım çıkmıyor. Kendiniz alıyorsunuz. Ve e, pasta da kendiniz alıyorsunuz. Size ne göstereceğim bir de arkadaşlar. Bunu göstereceğim. Bundan alıyorsunuz. Bu da şey sizin eviniz. Ve sallanıyor arkadaşlar. Çok güzel. Ve böyle gidebiliyor. Burada pastamız. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, güzel yani. Ben güncellemeyi bayağı beğendim. Ee, hemen size mataramı göstermek istiyorum. Yeni aldım. Bakın yeni mataram. Çok güzel. Çok sevdim. Ama gözümden içiyorum ya. Şaka gibi yani. Ee, evet çok güzel. Ben güncellem... Aa.
Ha, bu abinin yaptığı şeymiş. Hmm. Hmm, okey, tamam tamam. Neyse ben daha böyle ışıl, ışıltılı. Ha, burada arkadaşlar kutu var bu arada. Buradaydı. Ama ben aldım yanlışlıkla video açmadan önce. Çok sinirliyim ya. Neyse. Ve Fashion Star arkadaşlar geri dönmüş. Hem sevindim hem yani üzülmedim ama sevindim ya. Ya ben ondan istiyorum. İki ayaklı oyuncak kedi istiyordum ben. Bana ne? Bana gittiler bu çıktı yani. Tamam, en özel olabilir yani. Bak o kızı hemen adını da labubu koymuş. Belki ben yine koyacağım, Allah Allah. Hemen koymuyorum adını. Tamam arkadaşlar, tamam tamam, siz bakmayın, siz bakmayın arkadaşlar, siz bakmayın, siz bakmayın. Siz bakmayın, siz gözlerinizi kapatın. Tamam mı? Tamam mı? Zaten sinirliyim. Yani size kızdığım yok arkadaşlar. Kendime kızdığım var. Ve size hemen okula göstermek istiyorum. Okul aşırı derece iyi. Ben böyle bir okul görmedim arkadaşlar. Görmedim yani gerçekten. Böyle bir okul görmedim. Hadi açıl. Açıl susam açıl. Açıl susam açıl. Açıl susam açıl. Ee, neyse devam edelim. Evet. Şimdi gideceğiz, bakacağız. Aşırı derece iyi. Bu arada size arkadaşlar kötü davranmıyorum. Sadece sinirli olduğum için sinirimi alamıyorum. Neyse. Geçelim. Okul yatılı okul gibi. İlk taraf böyle. Yani ilk okul yeri. Yeni videolar gelir bununla. Sonra arkadaşlar burayı ben açtım. Bakar mısınız? Çok... Baba videodayım. Tamam tamam tamam. Burası böyle. Çok güzel. Bayıldım. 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 Babam ses çıkmış da olabilir. Burada böyle ay erkek tuvaletiymiş burası, kız tuvaleti. <laughs> Çok güzel. Evde yalnız mıyım ya? Yok. Sonra arkadaşlar da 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 dararara. Çok güzel burası arkadaşlar. Çok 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 çok. Neyse çok güzel gerçekten. E, hepsini ayrıntılı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Ama işte şu an e, çok vaktim olamadığı için ayrıntılı anlatamıyorum.
Ay burası çok güzelmiş ya. Bununla nelerin videosu gelir arkadaşlar. Nelerin nereli ne ne ne, ne nelerin <laughs> konuşabilsem. Oha, ben burayı görmemiş. Resmen bu Hello Kitty'nin evi, al sana Hello Kitty'nin evini yapmışlar. Mutfağını yapmışlar ya. Çalıntı çalıntı. Burası çalıntı. Çok güzel olmuş. Şaka mı? Bu arada herkes görünüyor burada. Gotik kıyafet ne ama? <laughs> Ya çok güzel. Yani çok güzel. Ama burayı biraz daha büyük ya, ama yani böyle daha çok süsleyebilirlerdi. Hani altı yaşına girdi ya, yani bugün yıl dönümü ya onun. Yani o yüzden biraz daha böyle ışıltılı falan yapabilirlerdi. Süslemeler falan koyabilirlerdi. Ve galiba artık hediyeleşme var arkadaşlar. Hediyeleşme olursa ay bana acaba hediye gelir mi ya? Bilemiyorum. Ben çok tanınmayan biriyim ya. Hani Ruby Rabbit yedi yüz elli iki yani. Bu böyle çok e, şey değil yani, böyle bir çok kullanan. Mesela hadi Ruby Rabbit yazıyorum, yedi yüz elli iki yazıyorum, çıkar falan filan diye. Bak ona da çıkmış, yaygın işte bu arkadaşım, yaygın. Herkese çıkmış. La, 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 bu bok. Bak bana burada kötü kelimeler kullandırıyorsun oğlum. Sana labubu ha çıkmadığı için diyebilir arkadaşlar. Ben labubu çıktı yani. Hmm. Yani herkese çıkıyormuş. Ben onu istiyorum. Ben şu oyuncak şeyden istiyordum. Bana niye çıktı ya bu? Of. Neyse ya, elmas harcayayım da alayım bari. elli elmasmış arkadaşlar. Alıyorum. üç, iki, bir, sıfır aldım. Bir tane veriyor arkadaşlar burada ya. Kaç tane verecek hal yok. Hemen de pet botum gelmiş. Şimdi yeni çıkartmalara bakalım. Sürekli çıkartma geldi ya. Oo, oha, yirmi dört tane ne arkadaşım ya. Ya ben o kadar şey yanmıyorum yani. Bir de bunun böyle çok bekliyor, bekliyor, sinir oluyorum. Hadi abi, hadi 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 hadi. Tamam. Hadi ya.
Bak bak. Okula dönüş demeyin bana, tamam mı? Arkadaşlar burada okullar açıldığı için çok video atamam diye düşünüyorum. Hem ben artık ortaokul olduğum için arkadaşlar. Ee, o yüzden çok video atamam diye düşünüyorum ama atmaya da çalışacağım. Çünkü artık daha dersler yoğun ve artık kaçta çıkacağım, yani erken çıkacağım. Çok video atamam diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden şimdiden sizden özür diliyorum. Neyse şunları da alalım. Belki içinden bir şey çıkar diyorum. Böyle hani çıkartmadan böyle bir şeyler veriyor ya, hiç öyle çıkma hevesi gelmiyor bundan. otuz sekiz bit. on altı bit. Ha bunlar şeylerden çık. Bak bana bana yine sonuna git. Tamam tamam açmıyorum ya. Sıktı benim canımı ya. Arkadaşlar şunu da almak istiyorum. Bir dakika. Şu yüz bana yakışır mı sizce? Hemen yorumlar. Hemen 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 hemen. Bak şu yüz. Bebek yüzü. Ay hiç sevmedim ya. Yakışmazmış bence. Ay bu çok güzel. Ben buna bayıldım ama diğerisine bayılamadım. Neyse arkadaşlar bu arada yakında. Hepsi yakında. Yani aç aman çekmeye belki baş. Ya bak ben bunu alamadım. Hem almak istiyorum hem alamamak, yani elmasımı harcamamak istiyorum ama ne yapacağımı da bilmiyorum. Bunun hiç... Aa ya. Aman tanrım saçıma çok yakıştı gerçekten ya. <laughs> Allah'ım yarabbim ya Allah'ım. Neyse ya. <laughs> Hmm, bakalım. Şundan bir açmak isteyesim var ama açmayacağım ya. Uf, açmayacağım. Allah'ım yarabbim ya. Beni zorlayamazsınız, tamam mı? Arkadaşlar güncelleme çok güzel. Ben buradan çıkmak <laughs> istemiyorum. Ama yani hayvanların böyle yatakları falan da gelmemiş yani. Bilemedim ben ya. Yani. Ama diğer ada güzelmiş. Dur şu odaya bak. Odaya ne ya? Adaya bakalım. La bu ne? Bir an, bir an bu ne deyince aklıma labubu <laughs> geldi. Aa, yeter artık. Yeter. Hayır, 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 hayır.
Hadi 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 hadi. Tamam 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 tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam. Buraya girince ne oluyor? Her yerde farklı farklı değişik şeyler arkadaşlar. Her yerde bir giriş var. Gerçekten inanılmaz. Bakalım. A, a, bir dakika ya. P K X birinci yerine mi geldik? Sen şaka yapıyorsun. Abi oha! <laughs> Şaka mı? Oha! Abi ya çok güzel. Arkadaşlar eski P K X. Eski P K X. Aa bak giriş yapılmıyor. Eski okul. Hiçbir yere giriş. Aa eski yer. Ya arkadaşlar çok duygulandım bir an ya. Of. Ben yoktum ama o zaman olsun yani. Çok duygulandım. Ya ama ben, ben bunu hemen bir önünde fotoğraf çekinmek istiyorum. Dur onu etkileştir, isimleri gösterme. Oha. Ne? Bu böyle. <laughs> Alışıktan sensiz yazlara. Bu arada arkadaşlar ben şey e, sakın linçlemeyeceksiniz. Linçlendi linçlesin. Ben manifesti seviyorum arkadaşlar. Yani neden seviyorsun? İşte onun salan teki falan. Abi seviyorum. Ve onlar ne yaptıysa bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Değil mi yani? Onların hayatı bizi ilgilendirmiyor şu an. Neden? Biz sadece seviyor muyuz? Seviyoruz. Bitti arkadaşlar. Bu kadar. Bu kadar ya, Allah Allah. Sinir oluyorum bazı işte manifeste iki yüzlüler. iki yüz demeniz hakkınızı yani. Neden iki yüzü diyorsunuz? Çok ayıp bir şey bu. Aa. Bunu verin, alınmıyor mu? Alınmıyor. Uf, şaka mı? Ya ben hala daha inanamıyorum ya. Allah'ım yarabbim. Ya bir şey alınsın buradan. Ne alınıyor ya? Buraya gidince ne oluyor? Ha. Tamam. Tamam gidiyorum. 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 Ha, buraya ulaştım. Ya of ya arkadaşlar. Ama ağlayacağım ben şimdi.
Neyse arkadaşlar, videomu burada bitirmek istiyorum. Kapak fotoğrafını da buraya yapacağım tabii ki de. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Ay ya bak ya çok duygulandım. Şaka mı? Neyse arkadaşlar, benim <laughs> videom bu kadardı. Sevimli canavarımı da koyacağım artık ya Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve buraya girmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi buradan çok öpüyorum. Öptüm. Bay bay. Size az.